İyi oldu şirkete döndüğümüz. Çizimlerden biri eksikmiş çünkü.
Maslak taraflarından bakarız.
Bana uyar, sen nasıl istersen.
Utku. Benim araba nerede?
Sağ arka lastiğin havası inmişti. Yavuz hava basmaya götürdü. Gelirler birazdan. Ayaz Bey, ben bu kadar erken çıkacağınızı bilemedim. Ama aracınızı bulunduğunuz yere gönderirim.
Önemli değil kardeşim.
E siz de gelin bizde. Hadi.
Tamam. Hadi.
Ayaz. Sen arkaya. Firuze sen yanıma.
Ertan, hemen konuşmamız lazım.
Ne oldu?
Her saniyenin önemi var, hadi.
Anneme mi bir şey oldu? Ne oldu Mehveş?
Tamam. Siz şirkete geçin, geliyorum ben.
Gazetede bir haber çıkmak üzere. Gel dışarıda konuşalım.
Akşam görüşürüz sevgilim. Merak ettim ne olmuş.
Ben kendim giderim.
Firuze. Lütfen bin şu arabaya. Ne olur. Konuşacağız. Hadi.
Hangi gazete? Kim yapmış haberi?
İnce Özment, elimde belgeler var, Demirkan ailesini yakarım diyormuş.
Kişisel bir düşmanlığı var mı?
Olası.
Ne oldu? E bir şey olmuş belli ki. Bana söylemiyorsunuz değil mi? Bilmek istiyorum lütfen.
İşle ilgili basit bir mevzu. Senin üzülmeni istemiyorum. Her şey kontrolüm altında.
İş mi?
Evet.
Anneme bir şey oldu sandım.
Hayır hayır tatlım. Hadi içeri. Hadi.
Bazen Berrak'ın yerinde olmaya özenmiyor değilim.
Hadi anlatma Mehveş. Ayaz, Firuze'yi alayım.
Buyurun Ertan Bey.
Firuze, toplantı iptal. Yarın sabah dokuzda şirkette ol.
Ben zaten gidiyorum şirkete isterseniz.
Gerekmez.
Yani yoldayım zaten.
Gerekmez dediysem gerekmez, ikiletme.
Peki Ertan Bey, nasıl isterseniz. Yarın sabah görüşürüz.
Alo.
Ayaz ben. Yardım et.
Neymiş o yardım?
Ne istersem yaparım demiştim.
Ne istersen. Kardeşimi sev. Onun yüzünü güldür yeter. O büyük aşkını, geçmişini feda etmeye hazır mısın? Kendini berra adamaya hazır mısın?
Ha- hazırım. Yeter ki kurtar annemi. Anne ne oldu? Ertan. Ki- kimse bilmeyecek.
Söz ikimiz arasında.
Burası mı abi?
Burası Filiz.
Eski evimiz daha iyiydi ya. En azından çıktığımız zaman deniz falan vardı.
Ne diyorsun ya sen? Ölüyordum ben dün, ölüyordum. Sen ne dediğinin farkında mısın? İstiyorsan sen git oraya, babam bulsun seni.
Ah ben evde olacaktım var ya.
Şşş. Eski ev falan yok. Bitti o hikaye, kapandı. Babam bizi bir kere buldu. Bu ne demek oluyor? Bir kere daha bulabilir demek oluyor. Yapacak bir şey yok. Onun için geldik abiciğim.
Evet şey, anahtarları versene bana abican. Gidelim biz. Hadi gel bakalım.
Ne babalarının öldüğünü ne de mezarını hiç bilmeyecekler.
Bilmeyecekler annem. Bilmeyecekler, yapacak bir şeyimiz yok. İkimiz arasında bu bir sır. Ne kadar fazla insan öğrenirse o kadar risk.
Bari bana söyle. Nereye defnettiniz, nasıl hallettin?
Hallettim bir şekilde. Sen boş ver oraları. Annem.
Hiçbir şey. Ama hiçbir şey senin iyiliğinden önemli değil. Bu konuyu burada kapatalım. Bir daha da açmayalım annem. Bak bir aradayız. Hayattayız. Oradan bakalım dünyaya.
Bu günah inşallah ayağımıza dolanmaz. İnşallah.
Hayat ne enteresan değil mi Ayaz? Dün bana abilik dersi veriyordun. Şimdi ise hayatının en önemli sırrını paylaşıyorsun. Demek ki neymiş? Büyük konuşmamak gerekiyormuş. Hesap cüzdanı, evin anahtarı, araba anahtarı.
Yavaş gel. Tamam dediysek ruhumuzu satmadık. Paraya gerek yok. Kendim kazanırım. Arabaya gerek yok. Dolmuş, otobüs var. Bilmem biliyor musun sen? Ev desen zaten ailesine bir çatı bile bulamayan adama adam demem.
Bunlar kardeşimin yanına yakışman içindi.
Yakıştığı kadar. Ben sana tek bir söz verdim. Onu da yapacağım. Berrak'ın yanında olacağım. O kadar.
İyi olur. Unutma, cesedin toprağı hala yumuşak.
Hoş geldiniz Ertan Bey, buyurun.
Hoş geldiniz Ertan Bey. Buraya kadar boşuna zahmet ettiniz. Mehveş Hanım arayınca biz de hemen haberi geri çektik zaten.
Öyle mi? Göz göze gelmeden emin olmam ama ben. İnci? Elindeki belgeleri merak ettim.
Bir belge yok. Birkaç işçiyle görüştüm o kadar. Yaşar Pınar'ın dilekçe yazdığına inanan birkaç kişiyi buldum.
Kimmiş bunlar?
Ertan Bey, haberi yapmayacağız. İnci elindeki tüm dokümanları bana teslim etsin. Ben size hemen ileteceğim.
Çok kolay oldu. Gelmesek de olurmuş.
Sızdıracak. O kadının sabah kahvaltıda ne yediğine kadar her şeyi öğrenmek istiyorum, her şeyi.
Hazır ol. Sızdıracağız. Yarın sabah herkes okuyacak.
Dinliyorum.
Çözdük İnce Özment'i. Adresini yolluyorum.
Demek ki bugün şanslı günümdeyim.
Hah! Senin şanslı günün benim doğduğum gün.
Sanırım.
Ne işiniz var burada?
İyi misiniz diye merak ettim. Bugün ürküttüm sizi, üzgünüm. Müsaadenizle özür dilemek istiyorum. Aa, bunu biliyorum. Paris'ten. Bu tatili kimin finanse ettiğini de biliyorum. Hani akladın ya adamı. İlaç skandalı. Gökçay Tuğmaner. Asıl aday oydu. Küçük bir karalama kampanyasıyla ödülü sen kaptın. Neydi konuşma? Tek isteğim halkın gerçekleri öğrenmesi. Dürüstlük parolam, doğruluk yolum. <laughs> Nereden başlayayım hayatını mahvetmeye?
Yapma.
Yapmam tabii. Tabii ki de yapmam. Niyetim kimsenin huzurunu bozmak değil. Hadi şimdi bana elindeki bütün bilgileri ver. Hadi canım. Çok teşekkür ederim. Mehveş, yarın bizden biri gazeteci hanımın evini, iş yerini kontrol etsin bir şey kalmış mı diye. Gerçi bir şey yapamaz ama olsun, biz yine de tedbirimizi alalım. Selam gençler.
Selam.
Ne haber tatlım? Nasılsın?
Heyecanlı.
Evet, söyleyin bakalım neymiş o güzel haber?
O güzel haber. Evimizi bulduk sonunda.
Ya.
Hı hı.
Nasıl rezidans Ertan? İyi mi? Yani tabii boğaz havası alalım diyorsanız o başka.
Gerginsin Ayaz. Ne oldu, bir sorun mu var? Canını sıkan bir şey?
Yok canım, ne sorun olacak benim hayatım.
Bence yerin bir önemi yok değil mi abicim?
İtiraz etmediğine göre kabul ettin olarak varsayıyorum ben bunu.
Bomonti'deki mi bu?
Hı hı. Manzarası çok güzel değil mi? Tek bir sorunumuz var. Evin içi henüz tamamlanmamış.
Firuze'ye verelim, o tasarlasın. Görelim bakalım hünerlerini.
Yani bence okey. Deneyebiliriz. Hem işimiz de kolaylaşmış olur değil mi hayatım?
Hayır anlamadım. Evi tutalım diyen sensin. Odanı hazırlattın. Ki gözümün önünde olmanız işime gelir.
Ama olay bana patladı yine.
Yani biri Ayaz'ın canını sıkacaksa o ben olmayacağım tabii ki abi.
Anladım. O iş benim üstümden yürüyor desene.
Ayaz biraz başta tepkisel yaklaşıyor. Hemen evet demiyor biliyorsun. Alıştıra alıştıra.
Korkulur senden tatlım. Bu taktikleri bize de uyguluyor musun?
Asla.
Ee ne yapıyoruz şimdi ev meselesini?
Şöyle ki o ev zaten düğüne kadar yetişmez. Biz de senin asistanla biraz yavaştan alıyoruz, olur biter.
Önce bir eve sokalım, sonrasına bakarız diyorsun.
Aynen, bakarız.
Pardon, ben daha sonra geleyim isterseniz.
Yo yo hiç gerek yok. Biz zaten düğün menüsünün tadımını yapmaya gideceğiz Ayaz'la. Yani siz işinize bakın, sorun yok.
Ertan, bir bakar mısın? Görmeni istediğim bir şey var.
Geliyorum ben hemen, bekle.
İnci döktürmüş. Demirkan Holding'in adaleti. İşçi ailelerine yaptığı yardımla büyüklüğünü gösterdi. Hem suçsuz hem de vicdanlı. Nasıl?
Güzel. Firuze. Neredesin sen? Bir sürü işimiz var. Hadi. Hadi bakalım, dün yapamadığımız toplantıyı yapalım. Hoş Ayaz yok ama fikrin neymiş dinlesinler.
Kimler?
Herkes. Pes etmedin. Fikrini sonuna kadar savundun. Mücadelen seyretmeye değerdi.
Kabul etmediler ama.
Hep böyle kaçar küser misin?
Asla. Ben asla pes etmem.
Belli. İçindeki ateşi görebiliyorum.
Babam öldüğünde on yedi yaşındaydım. Şirket ortakları bizi saf dışı bırakmak istediler. Dört yıl sürdü mücadele. Dört yıl. Bak şimdi hiçbiri yok. Ben varım. Sadece ben. İstediğimi alırım. O yüzden senin tahmininden çok daha iyi anlaşacağız bence. Hadi gidelim. İşimiz çok.
Ya sen niye benim her türlü işime burnunu sokuyorsun? Ha? Böyle devam edersen çarpışacağız, haberin olsun.
Yine ne oldu Ayaz?
Nasıl anlaştık biz seninle Ertan? Kimse benim işime burnunu sokmayacaktı hani. A V M kimin projesi? Benim projem. O zaman nasıl bensiz karar alıp değişiklik yaptırabilirsin ya?
İşine olan bu bağlılığın, tutkun gerçekten takdir edilesi bir durum. Ama ben de bir patron olarak bütün seçenekleri görmek isterim.
Ertan, toplantı tekrar yapılsın. Firuze Hanım'ın söylediklerini bir de ben duyayım.